C H P Sokak Hayvanları Yasasına ilişkin Anayasa Mahkemesi'nde dava açtı. Yürütmenin durdurulması talebini içeren başvuruyu veren C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, yasanın çıkmasının ardından Türkiye'nin dört bir yanından hayvan katliamı haberleri geldiğini söyledi.
on yedi maddelik yasanın yürütme haricindeki on altı maddesinin iptali için başvurmuş bulunuyoruz.
Sahipsiz sokak hayvanlarıyla ilgili düzenlemenin yankıları sürerken yasa da mahkemelik oldu. C H P yönetimi yasanın iptali için Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı.
Türkiye'nin dört bir tarafından gelen sokak hayvanlarına yönelik vahşet görüntüleri kamuoyu vicdanını derinden yaralamaktadır.
Başvuruyu C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın yaptı. Yasanın resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte Türkiye'nin dört bir yanından hayvan katliamı haberleri geldiğini söyledi. Anayasa Mahkemesi üyelerine seslendi.
Anayasa Mahkemesi'ni mümkün olan en ivedi tarihte toplanarak yürütmenin durdurulması kararını vermeye, yasayı tüm hükümleriyle beraber iptal etmeye davet ediyoruz.
Barınak sayısının yetersizliğinden dert yandı C H P'li Günaydın. C H P'li belediyelerin nasıl bir yol izleyeceğine de açıklık getirdi.
Son yirmi yılda yalnızca iki yüz barınak yapıldı. Son yirmi yılda yalnızca iki buçuk milyon hayvan kısırlaştırıldı. Bizim belediyelerimiz onların on beş yılda yaptığını beş yılda yapmışlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hayvanları toplarlar, kısırlaştırırlar, aşılarlar ve yerine bırakırlar.
Yüksek Mahkeme önünde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin aşılı sokak köpeklerini topladığını öne süren hayvanseverler de vardı.
Gerek yok. Kısır olanı niye toplasın abi? Yanlış örnekleri bize bildireceksiniz, üzerine gideceğiz. Büyükşehir, belediyelerden sorumlu genel